Sağ ol. Nasıl ya, buradan giden adam buradan nasıl buraya böyle?
E, peş peşe üç tane ses geldi ardı ardına. E, patlama sesi gibi bir ses geldi. Tabii kiremit kırıklarının patlama sesini falan duyunca biz ev çöktü zannettik. Hemen e, seyirden izlediğimizde e, kadınların bağırışarak e, bölgeden kaçtıklarını gördük. Polisi arayın, işte ambulans arayın şeklinde. Biz bir ev çöktüğünü zannettik. Daha sonra olay yerine geldiğimizde aracın yoldan uçarak evin çatısına çarptığını ve daha sonra araya çöktüğünü gördük. Ee, burada bağırışan kadınlar da yan evlerde panik yaşamışlar tabii.